Bastır, iyice bastır.
Göster bakalım marifetlerini. Yeni kuma.
Ben size marifetlerimi gösterirdim de siz Kaan'a şükredin.
Ne diyor kız o, bir şey mi diyor?
Ha?
Şş, bana bak. Ne diyorsun sen orada kendi kendine deli gibi fis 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 fis? Hadi hadi. Ağzın değil, elin işlesin haydi.
Yeter anam yeter bak, aynı yere sürte sürte kıvılcım çıkaracağım. Bak biraz da şu öteki taraflara doğru. Hadi canım, hadi. İyice bastır, bastır. Oh.
Kadınlar ne kadar değişik işkence sistemleriniz var sizin. Vallahi Doktor Mengele sizin yanınızda halt etsin halt.
Ne işkencesi kız? Biz her yıl bunu spor niyetine yapıyoruz.
Tabii tabii belli zaten sizin her yıl yılda bir kere spor yaptığınız.
Gel bacım, gel. Şöyle baş köşeye otur sen. Otur da bu manzaranın keyfini sür.
Ne oluyor burada?
Vallahi gel gel. Vallahi Hitler'in gaz odalarını aratmayacak işkence yapıyorlar ki sana. Bir gel izleyelim yavrum gel.
Aman yazık ya. Vallahi Nazgül kusura bakma ama kız tek başına nasıl yıkansın bu kadar halıyı? Yeni gelin. Ayrıl.
Ha.
Sana ne, otur.
Al canım, çekirdek çitle.
Elmas, bastır. Daha! Daha! Daha!
Nihayet bitti.
Ay vallahi ellerine sağlık, pek güzel oldu. Ama marifet sende değil, Arap sabununda. Ne de olsa benim soyumdan.
Kız yine salak salak konuşmaya başladın ha.
Eh, temizlik bittiğine göre ben odama çekilebilirim artık.
Aman!
Möhteber anne iyi misin?
Yok!
Sende bir kalp yok doğru.
Ya yaka iğnem yok, yaka iğnem.
Anam. Uy, yoksa ağamın düğünde hediye etti o iğne mi Möhteber abla?
He Asiye. Vay başıma gelen.
Panik yapmayın canım, buralara bir yere düşmüştür.
Ha düştü.
Nerede düştü?
Samanlıkta.
Ne?
Kız, ıhmar. Hep aynı yere eşikleyip durma. Biraz da kıyı köşelere bak. Bak şuralara falan bak ya.
Ay bu ne böyle ya? Çok sıkıcı vallahi. Kız keşke süre tutsaydık ha. Belki biraz daha heyecanlı olurdu.
Ya Türkmen hala sen de mi? Yazık kızı ya. Vallahi ben dayanamayacağım, yardım edeceğim. Bana bak, sen yürek mi yedin? Otur oturduğun yerde kiri veririm o çirpi bacaklarını ha.
Vallahi şaka gibi ya. Resmen samanlıkta iğne arıyorum.
Sen daha ne konuşuyorsun? Sabah kadar seni mi bekleyeceğiz? De haydi, haydi.
Ay aman Allah'ım şurada bir parıltı neyim görüyorum sanki ya.
Hani nerede?
Aha da bak tam şurada. Çık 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 çık. Heh şimdi dur.
Burada mı?
Eh tam orada.
Ya sabahtan beri arıyorum. Burada iğne falan yok. Siz emin misiniz buralarda düşürdüğünüze?
Aman! Kız Allah senin iyiliğini versin ha.
Möhtebere ne, ne oldu?
E anam düşmemiş, burada duruyormuş ya.
Ay iyi hadi gözün aydın Mötebere.
Ay. Yok.
Kız sana ne ettiniz Allah canını almayı.
Ya kız samanlığı ne hale getirdiyiz ya. Vallahi çöpçü kamyonu gelse temizleyemeyiz burayı da ha.
Türkmen abla, çöpçü kamyonuna ne hacet? Yeni kuma var ya.
He. E şu ne? Temizlesin.
Yok artık.
Yeni kuma. Danaların tezeklerini de toplamayı unutma. Kışın ateşi çok güzel halliyor biliyor musun?